Gücüne güç katmaya geldik, formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş. Gücüne güç katmaya geldik, formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş. Barbaros meydanında gün gibi sevda, derin bir nefes çektik Abbas'ada. Bir umudum sensin, anlıyor musun? Hayat yaşanmıyor ki senle olmadan. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş. Gücüne güç katmaya geldik, formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Engelleri kaldıran tek pro- engelleri kaldıran tek program Engelsiz Bir Yaşam'ı bu hafta müzikle açtık. Bu hafta konuklarımız Altı Nokta Spor Kulübü Başkanı Sayın Cengizhan Carlak, Başkan Yardımcısı eşi Pınar Kesen Carlak, Eğitim ve Kültür Sekreteri Yücel Şenol, müzisyen arkadaşımız Beytullah Kılıç ve sporcu arkadaşımız Serdar Şit. Hoş geldiniz efendim.
Evet, hoş geldiniz. Gerçekten onur verdiniz. Sizlerle beraber olmak e, biz B J K T V için e, apayrı bir gurur. Çok güzel faaliyetler yapıyorsunuz. Bunları e, tabii ki konuşacağız. Ancak e, Türkiye için çok önemli bir şey oldu. Biliyorsunuz bir olimpiyat haberimiz var. E, yönetmenimizden rica edelim. Onun üstüne çok kısa da olsa konuşalım.
Yaz Olimpiyat Oyunları için ilk adaylık başvurusunu iki bin yılında yapan, ardından iki bin dört, iki bin sekiz ve iki bin on iki yıllarındaki oyunlar içinde adaylıklarını yenileyen İstanbul, talip olduğu dünyanın en büyük spor organizasyonunda mutlu sona henüz ulaşamadı.
Geride kalan dört adaylık sürecinde iki bin yılında Sydney'e, iki bin dört yılında Atina'ya, iki bin sekiz yılında Pekin'e ve iki bin on iki yılında da Londra'ya olimpiyatları kaptırarak hayal kırıklıkları yaşayan İstanbul, Rio de Janeiro'nun düzenleyeceği iki bin on altı yaz olimpiyat oyunlarına ise adaylık başvurusu yapmadı.
Roar of approval. This one they'll talk about in China forever.
Son yıllarda üst üste alınan büyük spor organizasyonlarıyla olimpiyat adaylığında elini güçlendiren Türkiye, iki bin yirmi yaz olimpiyat oyunları için İstanbul'un adaylığını Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklayarak ne kadar iddialı olduğunu ortaya koymuş oldu.
Bu süreci başlatan bir anlayışımız var, bir yapımız var şimdi.
İstanbul'un yaklaşık iki yıl sürecek olan iki bin yirmi olimpiyat oyunları yarışında şu ana kadar adaylığını resmen açıklayan üç rakibi bulunuyor.
Unutmayın ki dört yaşında, beş yaşındaki artık alıcı.
iki bin on altı yaz olimpiyat oyunlarını Rio de Janeiro'ya kaptıran Japonya'nın başkenti Tokyo yeniden aday olurken, İtalya'nın başkenti Roma ve İspanya'nın başkenti Madrid'de diğer adaylar arasında. iki bin yirmi yaz olimpiyat oyunlarını düzenleme hakkını kazanacak kent, Arjantin'in Buenos Aires kentinde yedi Ağustos iki bin on üç tarihinde gerçekleştirilecek Uluslararası Olimpiyat Komitesi Genel Kurulu'nda belli olacak.
Evet, ne mutlu Türkiye için iki bin yirmi olimpiyatlarına resmen adayız. Bu biz engeller için ne demek? Bu biz engeller için çok önemli bir hadise. Zira Dünya Olimpiyat Komitesi biliyorsunuz, e, olimpiyatlara ev sahipliği yapacak ülkelere en büyük şartnamesinden bir tane de hemen ardından, yani olimpiyatların hemen ardından Engeller Olimpiyatı yapması. Engeller Olimpiyatı'nın bütün dünyadaki adı Milli Paralimpik sporlarıdır. Yani artık Türkiye engelliler için e, paralimpik oyunlarında, e, olimpiyatlarında hazır olması gerekiyor. Eğer hazır değilse maalesef olimpiyatları İstanbul'a vermeyebilirler. Demektir ki bu e, Türkiye'de İstanbul engelliler için engelsiz bir şehir olacak ve İstanbul'un her yerinde engeller sağlıklı insanlar gibi eşit bir biçimde spor yapacaklar. Evet, artık top İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Yani e, İstanbul'un her yeri engellere göre e, uygun. Spor e, tesisleri de e, engellinin kullanımına çok uygun olacak. Hep birlikte, hep beraber Türkiye diyoruz. Biz engelliler için, biz bizler için e, üstümüze ne düşüyorsa İstanbul için, olimpiyatlar için yapmaya da hazırız. Türkiye için iki bin yirmi olimpiyatları hayırlı ve uğurlu olsun. Evet Handancığım.
Konuklarımızı yakından tanımak istiyoruz her şeyden önce. Cengizhan Bey, sizinle başlasak.
Evet. Şimdi olimpiyatlar hakikaten bizim için çok e, önem taşıyor. iki bin yirmi diyoruz. iki bin yirmiye kadar oldukça uzun bir zamanımız var. E, bu zaman zarfı içerisinde engelli sporunu çok ileri seviyeye getirebiliriz. Tabii ki e, Erdem arkadaşın söylediği gibi top e, Büyükşehir Belediyesi'nde. Onlar bize engelli kulüpleri olarak e, ne kadar destek verirlerse biz o ölçüde sporcu yetiştirip o zamana kadar e, olimpiyatlara hazır olmak için elimizden gelen son e, kuvveti, gücü kullanacağız. Ama bu hakikaten bize verilecek desteğe orantılıdır. E, çünkü çok zor şartlarda İstanbul'da çok zor şartlarda spor yapıyoruz. Şehrin bir ucundan öbür ucuna gitmek zorunda kalıyoruz. Ee, bunun için birçok sıkıntı var. Yol, servis, zaman. Yani e, sporcu yetiştirmek adına çok sıkıntılar çekiyoruz. Ama bunu çok kolaylaştırmak e, Büyükşehir Belediyesi'nin elinde. Bu imkanı inşallah bize sunarlar. Biz de iki bin yirmide olimpiyatlara e, tam olarak hazır oluruz.
Yani biz engeller diyoruz ki e, olimpiyatlarımız için, olimpiyatların bize verilmesi için haydi hep birlikte el ele diyoruz.
El ele diyoruz.
Biz engeller hazırız.
Evet, <laughs> aynen.
Doğru mu?
Biz hazırız.
Biz hazırız. Ülkemize e, gereken desteği vermeye, ülkemize, devletimize, belediyelerimize e, gerekli desteği vermeye biz engeller olarak hazırız ve o e, olimpiyatlara da, paralimpiklere de gerekli olan sporcuları hazırlamaya da taahhüt ediyoruz.
Hazırız.
Tek tek
Evet.
Öyle mi?
mekanları gezeriz gerekiyorsa,
Aynen öyle.
Evet.
ne istiyorlarsa yanlarında oluruz.
Evet, biz İstanbul için el ele olmaya hazırız.
Erişilebilirlik olsun.
Hazırız.
Yeter ki ilgililer gereken ihtiyaçlarımızı yerine getirerek olimpiyatları İstanbul'a almamızı sağlasınlar.
Aynen.
Evet, evet.
Evet.
Kesinlikle.
Evet, Türkiye için tekrar hayırlı uğurlu olsun. Hep
İnşallah.
Hayırlı olsun inşallah.
birlikte İstanbul için çalışacağız. Evet başkanım. Ee, Spor kulübünün kuruluş amaçlarını bize anlatabilir misiniz?
Şimdi e, spor kulübünün kuruluş amacı. Şimdi spor öncelikle e, engelli ya da engelsiz tüm insanlarda sağlık demektir.
Sağlık ve masum bir faaliyet.
Evet, ama engellilerde bu biraz daha farklı. Neden? Her sporun kendine göre ayrı ayrı e, görevleri vardır insan vücudunda.
Evet.
Sporu e, yaptıkça engelliler bazı e, spor dallarında beyin, bazı spor dallarında vücut, e, her spor dalına göre ayrı ayrı e, vazifeler vardır ve bunları gerçekleştirir. Bu bir. İkincisi, engelli sporunda ben şunu her zaman söylüyorum. Topluma kazanma açısından, toplumla iç içe kaynaşma açısından engellilerin spor çok önemli bir araçtır. Neden? Çünkü sıfırdan başlıyorsun, yedi, sekiz yaş, on yaştan başlıyorsun, yetiştiriyorsun.
İnsana yatırım yapıyoruz.
Kendi, tabii ki kendi e, şeyinden çıkıyor artık, e, kabuğundan çıkıyor, engelini de unutuyor. Ben bu kadar net söylüyorum bunu. Engelini de unutuyor ve amaca ulaşmak için çalışmasına devam ediyor. İşte değişik illerde, değişik e, ülkelerde turnuvalara katılıyor. Kendisi gibi engelli diğer arkadaşlarının neler yaptığını görüyor. Engelsiz insanlarla buluşuyor.
Evet.
Spor her anlamda e, engelliyi öne çıkarır.
Evet.
Kendi beyninde de öne çıkarır, kendi kişiliğinde de kurtarır. Aynı zamanda toplum içinde de bir yer, yer edindirir.
Yani iki yönü var. Hem rehabilitasyon, e, farkında olmadan rehabilitasyonla
Evet.
Rehabilite edilmiş oluyorlar.
buluşturuyorsunuz, rehabilite ediyorsunuz.
Evet.
Hem de aynı zamanda performansla e, karşı karşıya getiriyorsunuz engelli bireyleri.
Tabii ki kendine güveni geliyor.
Evet.
Yani burada bir şeyler yapmanın, başarmanın o özgüveniyle hayata sımsıkı tutunmasını sağlıyorsun engellinin.
Evet. Evet.
Bu çok önemli bizim için ve bu amaçla spor kulüpleri kurulur. Elimizden geldiği kadar zaten gönüllülük esasına göre çalışır kulüpler, spor kulüplerimiz, engelli kulüpleri.
Evet.
Biz orada e, bizden sonra yani genç nesile iyi bir hayat sunabilmek için gelişmiş, çağdaş ve toplumun içinde yer alabilecek bir şekilde bir hayat sunabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bu amaçla e, spor kulüplerini kuruyoruz ve e, engelli, hatta engelli toplumuna hizmet ettiğimizi düşünürken Tüm topluma hizmet ettiğimizi de e, göz ardı etmemek gerekir.
Evet, gerçekten öyle. E, ben özel bir şey sormak istiyorum. Çünkü e, Türkiye'de e, Özürler, o zamanki adı Özürler Spor Federasyonu iken bizler dört gruba da biz bakıyorduk Başbakanlıkta.
Evet.
Ve dört grupta vardı. Daha sonra tabii bu Avrupa'daki gibi çeşitli gruplara ayrılmasını savunduk. Yani Görme Engelliler Federasyonu'nun, Bedensel Engelliler Federasyonu oluşmasını savunduk.
Evet.
Bu da iyi yere getirdi.
Evet.
Yalnız benim çok da e, özel merak ettiğim bir şey var. E, Türkiye'de e, görme engelliler neden en son engelli sporuna katıldı? Bugüne kadar bekledi. Niye gecikti bu?
Şimdi
Bence e, görme engelliler engelli sporunda biraz geciktiler. E, ve hala Türkiye'de işte görme engelliler nasıl spor yapar onu bile bilmiyorlar. Kimse bilmiyor bunu da.
bilmiyor, evet.
E, bana göre biraz geciktiniz gibi geliyor.
Başkan, başkanımdan sonra bir de ben söz alayım.
Ama yine de yine de iyi yerdesiniz yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi imkanlar çok kısıtlı.
Evet.
Öğrencilerimiz e, zor koşullarda eğitimlerini sürdürürken aynı zamanda spor yapmak, yaptırabilmek e, çok güç. Neden güç?
Türkiye şartlarında zor.
Türkiye şartlarında.
Evet.
Çünkü bir kere öğrencilerimize burs vermemiz gerekiyor. Yani bize geldiği zaman onu yetiştirirken başka şeyle e, uğraşmaması gerekir.
Evet. Hı hı.
Ya spor ve okul şeklinde devam etmesi lazım. Onun beyninde e, maddiyatla ilgili bir sıkıntı olmaması gerekiyor. E, dolayısıyla Türkiye şartlarında bu çok büyük sıkıntı. E, öğrenciyi alıp bursunu veremediğin zaman devamlılık sağlayamıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Devamlılık sağlayamıyorsun çünkü onun kafasında bir sürü şey var. Önce okulunu okumak ve bir an önce maddi e, hayatını düzeltebilmek e, sorunu var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, bizde bu e, görme engellilerde biraz daha fazla. Çünkü görme engellilerde işe girmek de çok zor.
Evet.
Yani diğer engel gruplarına göre bizim işe girmemiz de zor. Bu yüzden e, spor biraz daha geciktirilmiş, arka plana alınmış. Ama biz şunu savunuyoruz her zaman. Spor, yani görme engellinin önünde spor adına hiçbir engel yok.
Mutlaka.
Kesinlikle yok.
Mutlaka yok.
Yapamayacağımız spor yok.
Mutlaka yok.
Yani bisiklet yarışlarından tutun, yüzmeden tutun, futbol ve her şey.
Ben de katılıyorum. Ben de katılıyorum. Kesinlikle.
Her türlü sporu çok rahat